Ne oldu? Neyi var?
Hoş geldiniz Niran Hanım. Bir kriz daha geçirdi maalesef. Bu seferki bir öncekinden daha şiddetliydi.
Şimdi nasıl peki?
Bu sefer de kurtardık. Gerekli müdahaleleri yaptık. Ama bir dahaki krizi atlatması ne kadar kolay olur bilemem.
Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz doktor?
Tabii ki.
Ne oldu yine sana? Ne oldu? Neden bu kadar zayıf ve güçsüzsün? Niye mücadele etmiyorsun, savaşmıyorsun? Söylesene. Neden benim gibi değilsin?
Hayat benden intikamını seninle aldı. Güçsüzlüğe hiçbir zaman tahammül edemedim. İşte bu yüzden hep seni sakladım. Benim gibi güç abidesi bir kadın. Seni görüp de zayıf, zavallı olduğumu düşünmesinler istedim. Ama... Ama yine de seni seviyorum.
Anne. Beni bırakma anne. Anne. Bırakma beni burada. Gitme. Anne. A- anne. Anne. Anne!